Ne kadar güzel bir çanta. Ne kadar bu çanta? yedi yüz elli liraymış. Şunlardan almıştım. Bunlar ne kadar? Şunlar ne kadar? Bu bin lira mı? Ben bunu e, iki yüz elliye almıştım. Kahverengisini. Şunun hatta. Şu an bin lira olmuş. Şu an bin lira olmuş. iki yüz elliye aldığım çanta. Çok güzel çantalar var. Şu tarz, şu tarz çantaları çok beğeniyorum ben. Aa, bir de bunlar çıkmış. Bakın böyle abiye çanta almak isterseniz böyle çok şık çantalar var. Pardon, şunlar ne kadar? bin sekiz yüz liraymış. bin sekiz yüz lira. Çok tatlı şunlar da. Bakın şu çanta da güzelmiş. Yine spor bir çanta. Bu da güzel. Şunun da rengine bayıldım. Ne kadar güzel bir çanta, minik. Böyle tam genç kızlarımıza göre çok güzel olur. Şunun da rengine bayıldım. Çok güzel bir çanta. Yeşili de var yine. Şuradaki çantalar da çok güzelmiş. Bakın bu da çok güzel. Bunlar da yüz elli lira.
Ahmet Usta'da bir şeyler.
Bakın elbiselerin güzelliği. Şöyle uzaktan çekeyim. O kadar güzel ki elbiseler. Böyle düğüne falan gitmek için elbise arıyorsanız çok çeşit var burada. Bu gömlekler de böyle. Şile bezi. Bu gömlekler ne kadar? dört yüz. dört yüzmüş. Tam böyle yazlık. Bir ara daha satılıyordu. Almıştım ben o zaman da. Elbiseler ne kadar?
dört yüz yerdekiler, o gömlekler beş yüz.
Şunlar
üç bin, üç bin iki yüz, yani yedi bin liraya kadar elbise var.
çok güzelmiş. Bunlar da üç yüz dört yüz o civardaymış.
Haftaya düşüyor.
Bu gömlekler de güzelmiş.
Ha bak orada yazıyor. Evet, aynen o.
Elbiseler de dört yüz elli falanmış şunlar. Bunlar da bin beş yüz, iki bin, üç bine kadar var dedi. Şu herhalde el işçiliğine göre değişiyor elbiselerin fiyatları muhtemelen. Çok güzel elbiseler var.
Ya olur mu on T L?
Bunlar ne kadar? yüz elli liraymış.
Böyle bir daha başıma gelmesin.
Burası da böyle doğal taşların olduğu. Bunlar yüz elli liraymış. Mesela şunlar iki yüz liraymış. yetmiş beş lira. altmış lira. elli lira.
Tamam tamam tamam.
yüz liraymış bu taşlar. kırk liraymış bunlar.
Kart K D V'li efendim. İ B A N''a atabiliyorsun I B A N.
elli lira.
Yoksa cash para.
Bunlar on beş lira.
Bir dakika dur çocuk.
Bu yüzüklerden var. Bu yüzüklerden almıştım ben. Ametist almıştım. Bu da çok güzelmiş.
Ben
Kolyeleri. Yine çok güzel çantaların olduğu bir yerdeyim. Ne kadar bu? Ne kadar? yedi yüz liraymış. Ve magnetlerin olduğu bir bölümdeyim. Güzel magnetler var. Burada. Üç tanesi elli liraymış. Anahtarlıklar var. Kitap ayraçları. Burası kitap ayraçları. Çok güzel ama. Magnetler çok güzelmiş. Üç tane elli lira. Pentine'in iç çamaşırları yüz elli lira. Böyle servis seti bu şekilde dikilmiş hazır. Ne kadar bunların tanesi?
Tanesi. Tanesi.
on iki tanesi.
on ikisi bin iki yüz.
bin iki yüz. on iki tanesi bin iki yüzmüş. Keten pantolonlar var. Ne kadar bunlar?
iki yüz lira abla.
iki yüz liraymış. Makyaj malzemeleri var. Ne ararsanız var. Yok yok. Şurası.
Hoş geldiniz. Buyur abla.
Bir bölüm. Tabaklar, fincanlar var. Böyle tabağıyla birlikte.
Şu kaseler de güzelmiş. Ne kadar bu kaseler? otuz beş liraymış. Çok beğendim bunu. Bu da mı aynı? Bu da kırk beşmiş. Ne kadar güzelmiş. Bunlar çok beğendim.
Sana abla. Aa, geçen gün de bana IBAN'dan attın sen. Sen abla. Bahçeşehir'e attın.
Şu tabaklar ne kadar?
Bak altı yüz lira sana abla atmış bak.
Bunlar yirmi beşmiş. Büyükleri? Büyükleri? Büyükleri otuz beş, küçükleri yirmi beşmiş.
Abla her zaman gel. Bahçeşehir'de cumartesi günü dördüncü.
Şu tabaklar da güzel.
Gel sana her zaman
otuz beş liraymış büyükler.
Bak senenin numarasını al. Geldi bizi bulamazsan mesaj at WhatsApp'tan. Al sen abla.
Vallahi çok güzel tabaklar var. Yine elbiseler. Her yerde bu tarz elbiselerden var bu pazarda. En çok elbise, elbise tezgahı gördüm. <laughs> Konuşamıyorum. Bir de konuşabilsem neler anlatacağım da. Ne kadar şu elbiseler? dört yüz liraymış. Hemen hemen üç yüz elli dört yüz beş yüz arasında değişiyor. Takımlar da üç yüz elli liraymış. Bunlar da dört yüz lira.
Tamam veririm. Serkan abi gördün değil mi? Ulan Serkan abi sana
Elbise iki yüz elli liraymış. O yüzden burası çok kalabalık. Seçiyorlar. Dön, dön bakayım. Çekemiyorum o yüzden. Şöyle göstereyim size. Oraya böyle yığmışlar. Seçiyor herkes. Elbiseleri. Ne kadar bunlar? Ne kadar güzelmiş. Ne kadar? Şunlar çok güzel değil mi? Çok güzel. Ben böyle anlatırken sizinle konuşuyormuş gibi anlatıyorum. Ama şu çok güzelmiş. Mesela şu an benim kıyafetime de uyuyor. Bakar mısınız? Çok güzelmiş. Satıcı biraz daha uzakta, sesimi duymadı. Soracağım fiyatını.
Buyurun.
Şu ne kadar fiyatı?
Hangisi hocam?
Şu.
O iki yüz elli lira abla. Mango'nun modeli.
Hmm, iki yüz elli liraymış.
Hadi Deniz, hadi yavrum.
Bu arada ismimin baş harfini bulmam. Bu ne kadar?
yüz elli lira.
yüz elli liraymış.
Eğer harfini bulduysan al onu, kaçırma.
Harfim benim harfim de.
Dedoş, o sofidi unutturma da şundan alacağız ha.
Bunlar da böyle.
Unutturma. Bunlar güzel satıyor.
Çok güzel.
Geçen aldık bitti.
Önce gösterdiğim iki yüz elli liralık elbiseler. Gördünüz mü? Şu an insanlar onlardan kapış kapış alıyorlar ama orayı seçemedim. Çok kalabalık olduğu için çekemiyorum. Seçemiyorum dedim. O yüzden size böyle göstereyim. iki yüz elli liralık elbiseler.